Merhaba sevgili dostlar, yoldaşlar, canlar. Gericiliğe karşı mücadele artık 21 yıllık gerici iktidar yıkılıyor. Bu yıkılmanın önüne geçmek için hepimizin bildiği gibi Erdoğan'ın durmayacağını söylemiştik. Bir tarafta Erdoğan, bir tarafta Soylu. Her gün yeni şeyler gündeme getiriyorlar. İşte 15 Temmuz'da nasıl olduysa halkımız yine sokaklara dökülür ve iktidarı vermez. Yani Kandil'in desteğiyle iktidara gelen Millet İttifakı'na biz iktidarı teslim etmeyiz diyebiliyor. Yine 15 Temmuz gibi halkımızı sokaklara dökeriz diyerek de yine muhalif güçleri tehdit ediyor. Bunun yanında yine her yerde seçim bürolarına, seçim masalarına saldırıyor. İşte halkla buluşmak isteyen milletvekili adayları engelleniyor, saldırıya uğruyor. Yani bir plan devreye konmuş durumda, artık planın tutmayacağı netleşiyor giderek. Kendini iktidarı kaybettiğini anlayan Erdoğan şimdi yeni bir yol ve yöntem arıyor. Ne yapabiliriz de bu seçimleri iptal edebiliriz veya işte bir kargaşa yaratarak Yüksek Seçim Kurulu'nun seçimleri ertelemesine yol açabiliriz. Böyle oyunlar da hala sahnededir. Seçimlere 2 günden daha az bir zaman kalmış olmasına rağmen işte bir taraftan Kılıçdaroğlu'na yönelik, yine İmamoğlu'na yönelik, yani Millet İttifakı'nın bileceği, bazı suikastların düzenlenebileceği dile getiriliyor muhalif medyada. Ancak dile getirenler şey yapılmak isteniyor. Hesap onlardan sorulmak isteniyor. Yani sen nasıl yalan bir şeyi dile getirirsin? Böyle bir şey yok yaptığımız araştırmalarda, kimse kimseye saldırmayacak, kimse bir şey yapmayacak. Şimdi bunlar kendilerinin yazıp kendilerinin çizdiği kazanamazlarsa oyla kazananların kazandığı seçimi erteleyerek bir yere varmak istiyorlar. Ancak artık gitti gidiyor gitmesi gerekenler diyebiliriz. Çünkü gitmek zorundalar. Nasıl ki 21 yıl önce iktidarı aldılarsa, iktidar onlara verildiyse normal bir seçim sonucu, şimdi de Bu seçim sonucunda tıpış tıpış onların da iktidarı yeni seçilenlere, yeni kazananlara tıpış tıpış vermesi gerekiyor. Bunun dışında başka bir yöntem yok. Bunun dışındaki Türkiye'yi büyük bir kaosa sürüklemek olur ve bu kaosun altında, bu kaosu yaratanlar altında kalırlar. Bu açıkmak gerekiyor. Çok iyi tedbirlerin alınmalıdır. Zaten Millet İttifakı ve Özgürlük ve Emek tedbirleri aldıklarını sürekli kamuoyuyla paylaşıyorlar. Yakın bir 200 bine yakın bir seçim sandığına tespit etmiş bulunuyor. Bunlar işlerinin başında olacak. Yine Yeşil Sol Parti, HDP, buna benzer yine diğer sol partiler bu sandıkları korumak için, bu sandıkların başında en azından gözlemci statüsünde bulunmak için bütün sandıklara onların yapabileceği her oyunu boşa çıkarıp onların yaratmak istediği kaos ortamına kesinlikle gelmeden o kaosu kendilerinin tek başına yürümesini sağlayarak, işte tıpkı bundan önceki yapmak istediklerinde nasıl bir tavır alındıysa onların yaratmak istediği sokaklarda sokak kavgalarına falan karışmadan seçimi çok rahat bir biçimde alacağımız bir ortam bulunmaktadır. Artık işte Erdoğan'ın bir projesi olan Muharrem İnce de başkanlık adaylığından çekildi. Yani şimdi 3 aday kaldı. Birisi zaten Sinan Oğan. Bence o da çekilmelidir. Çünkü orada bulunmasının bir anlamı yoktur. Alacağı oy da bir şeyi değiştirmeyecek oy oranıdır. Bu açıdan iki adayın olduğu bir seçimde Kılıçdaroğlu'nun kesinlikle kazandığı ortadadır. Bütün yapılan araştırmalar bu işin birinci turda biteceğini gösteriyor. Zaten bunun bugün kavga çıkarmak isteyen gücü bırakmaktı. Fakat bu durumda seçim birinci turda bitecek gibi görünüyor. Ve bu turda bittiği zaman da yine meclis çoğunluğu da Yeşil Sol Parti'nin de seçilen milletvekillerini hesaba kattığımızda meclis çoğunluğu da muhalif tarafa geçecektir. Ve AKP gemisi batmaya başlayacak ve önce fareler terk edecek orayı. AKP artık tarih olacaktır. Bu açıdan bu tarihi seçimde tarihi bir duruş sergilemek gerekiyor. Öngörmek ve onları önleyecek tedbirleri almak bütün muhalif güçlerin ana görevlerinden birisi olmalıdır. Eğer bunu yapabilirsek herkes bütün <clears throat> görüş ayrılıklarına rağmen, bütün ideolojik ayrılıklarına rağmen bu 21 yıllık tek adam diktatörlüğünü devirmek için el ele kol kola vermiş görünüyor. Bu verişin devam etmesi lazım seçimden sonra. Çoğulcu bir şekilde paylaşılması gerekiyor. Bunu yapabilirsek ciddi sonuçlar alabileceğiz. Bunu sonuçları aldıktan sonra da yeniden bir bahar aralayabiliriz diyoruz. Bu bahar tabii güzel olacak, her şey çok güzel olacak deniyor. Ancak bu sadece bir başlangıçtır. Demokrasi yolunda atılmış adımların ilkidir. Bundan sonra umarız herkes bu atılan adım doğrultusunda, verilen sözler doğrultusunda, kendi yazdıkları, kendi vaatleri doğrultusunda davranır ve bu vaatlerini verenler vaatlerini yerine getirir. Türkiye'de silahlar susar. Türkiye'nin savaşsal ilerleme için kullanılabilir hale gelir ve bu ülke yeniden kalkınabilir, yeniden bir yerlere getirebilir. Tersi durumda, yani eskisi gibi işte biz teröre karşıyız, şuna karşıyız, biz tek millet, tek devlet. Yani bu tekçi zihniyet terk edilmediği sürece kim iktidar olursa olsun bu topraklarda bu ülkenin başı beladan kurtulmaz. Bunun için bir kere tekçi zihniyetin terk edilmesi gerekiyor.
Herkesin kimliklerinin, inanç kimliklerinin, etnik kimliklerinin, kültürel kimliklerinin tanındığı demokratik bir cumhuriyetin inşası için el ele verilmelidir. Bunu yapabilirseniz, bunu da yapabilirsek elbette 40 yıllık savaşın da anlamını getireceğini göreceğizdir. Yani bu savaşı biz kimseye şu çağırmayacaktır. Yani yeter ki iki tarafta öldürme amaçlı, yok etme amaçlı zihniyetlerden uzak dursunlar. Çünkü bu savaşın taraflarından birisi savunma durumundadır. Bu ülkenin silahlı kuvvetleri de işleri, güçleri, Kürtleri yok etmek, imha etmek olarak önlerine konmuştur. Ayrıca şunu da belirteyim. Seçimler sanki sandıklarda olmayacak da bir savaş alanında olacakmış gibi bir hazırlık var Cumhur İttifakı tarafında. İşte polisleri ve jandarmaları göreve çağırıyor seçim günü. Yine ordu da askerleri hazır tutulması için emir veriyor. Yani ne yapmak istiyorsun? Seçimler yani asker, polis, bilmem jandarma, şu bu ne için hazır bekleyecek? Bu neyin hazırlığıdır? Bunu artık açık yüreklilikle sormamız gerekiyor. Yani bu hazırlık iktidarı seçim yoluyla devralmak isteyenlerin iktidarını vermemek. Yani seçimi demokratik yollardan seçimle iktidar olacak olan muhalif kesimin o iktidarını tanımayarak sokaklara asker, polis, jandarma sürerek yani adeta bir sıkı yönetim gibi bir durum yaratılmak isteniyor. Bu durumun yaratılabileceğine pek inanmasak da öyle olasılıkları her zaman aklımızın bir tarafında saklı tutmalıyız. Gerçekten bunlar çünkü çok büyük suçlar işlediler. Yani onun için iktidar vermek istemiyorlar. Suçları çok. Hepsi belki yargı önüne çıkacaklar. Belki de uluslararası mahkemelerin önüne bile çıkabilecekler. Bu açıdan vermemek için yollarını deneyeceklerdir. Ancak şuna emin olun. Eğer biz muhalif kesim tüm kesimleriyle ortak davranabilirsek, birbirimize omuz omuza verebilirsek, şu şucudur, bu bucudur bakmadan onlara karşı kol kola bir duruş sergileyebilirsek, inanın onlar bu iktidarı tıpış tıpış devredeceklerdir. Aksi durumda muhalif kesimden oluşacak bir panik hali onların lehine bazı sonuçlara bile yol açabilir. Bu açıdan hazırlıklı olmak gerekiyor. Bunu yaptığımız seçim kasetlerimizin, seçim işte YouTube'da yaptığımız canlı yayınların hepsinde hemen hemen dile getirmeye çalıştım. Belki de bu son konuşmamız olacak seçimler üzerine. Bu açıdan çoğu şeyi burada söylemek ve buna göre elimize altına gelmiş bir iktidarı başka yollardan yeniden oraya teslim edersek bundan sonra bu halk hiçbir seçime katılmaz. Çünkü kendi iradesinin yansımadığı bir iktidar nedir? Yani bu iktidarı işte teslim etmiyor. Yani seçimleri boykot eder. Bilmem ne yapar bu halk. Ve artık ilelebet babadan oğula geçen bir padişahlık haramiler iktidarının yıkılması gerekiyor. Bunu yıkmak için de kendine muhalif gören, kendini bu 21 yıllık diktatörlüğü halkın önünde en büyük engel olarak görenler, işte bugün pahalılığın, işsizliğin sebebi olarak görenler, insanları açlıkla karşı karşıya bırakan, onların günlük ihtiyaçlarını bile karşılayamaz hale getiren, depremde evlerini kaybeden, bütün ailelerini kaybedenlerin unutulduğu bir seçimle şey diyoruz. En çok yani depremle ilgili olacaktı günlüklerde. Bu açıdan bizim yapmamız gereken halkın safında, halkın yanında, mazlumların yanında zalimlere karşı bir duruş sergilemektir. Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, Hristiyanıyla, Ezdisiyle bu toplum bir arada zalimleri bu iktidardan indirmek durumundadırlar ve buna indirecek güçleri de vardır. Bu açıdan böyle bir süreç yaşanıyor. Seçimlerin sonuçlanmasına 48 saat var. Sonuçlanmasına diyorum. Başlamasına bir gün var yaklaşık. Bir günden biraz fazla ama 48 saat sonra akşam artık seçimlerin sonuçları yavaş yavaş belli olacaktır. CHP lideri Kılıçdaroğlu şunu da söyledi. Eğer bu iktidar seçim sonuçlarını açıklamazsa, sürekli oyalamaya çalışırsa biz çıkıp seçim sonuçlarını açıklayacağız ve iktidara geldiğimizde ilan edeceğiz. Bu da önemli bir. Yani böyle AKP de MHP ile birlikte ve onun yavruları ile birlikte kendisine yeni arayışlar içine girebilir. Bu yeni arayışların, yani şuna inanmıyorum ben. İşte seçimi ittifak, işte vermezler, sokağa dökülürler, asarlar, keserler. Bu aslında korku salmak için topluma sürekli gündeme getiriliyor. Kendileri de çok iyi biliyor. Artık eğer böyle bir sessiz kalmaz bu duruma. Özellikle Avrupa Birliği ve benzeri NATO'su bilmem kimi bu duruma sessiz kalmayacaktır. Çünkü bu kendileri bu seçimi bir darbe olarak adlandırıyorlar ama kendileri seçimi sonuçlarını tanımayacaklarını şimdiden söyleyerek aslında darbe girişimine hazırlık yapıyorlar. Darbeci onlardır. Bizim işimiz o darbecileri hem sandıkta hem sokakta evlerine gönderecek tutum ve davranışların içine girmektir. Bunu yapabilirsek iktidar 21 yıl sonra işte parlamenter sistemi yeniden getireceklerini söyleyen, yetki halka devreden, işte bilmem yasama, yürütme ve yargıyı birbirinden ayıracak, bir tek kuvvetin emrine vermeyecek girişimler yapacak. Ülkedeki ekonomik yıkımı ortadan kaldırabilirse artık AKP'nin bir daha bu topraklarda bir siyasal hareket olarak işlev görmesi de olanak dışı olacaktır ve AKP diye bir yönetim de kalmayacaktır. Haydi bunu halledelim diyorum.
kazananlar muhalefet tarafı olmak zorundadır. Ve bugün görülen durumda onun kesin olduğunu göstermektedir ve seçimin, Cumhurbaşkanlığı seçiminin bile birinci turda sonuçlanacağını göstermektedir. Bu açıdan bu pazar günü, önümüzdeki pazar günü herkesi sandıklara göndermek boynumuzun borcudur. Herkes sandıklara diyoruz ve bir rekor katılımla bu iktidarın yerle bir olduğunu göreceksiniz. Sizleri bu temennilerle terk ederken hepinize saygı, sevgilerimi iletiyorum. Hoşça kalın diyorum.